Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Sümeyye ile birlikte arkadaşlar böyle bir tane buz buz bir şey yaptık. İçine birkaç tane eşya falan koyduk bir sürü arkadaşlar. Bunu onu bu kez çekişle kırmaya çalışacağız. İlk kim başlayacak? Taş kağıt makas gel.
Taş, kağıt. Ben.
Ah sen başlayacaksın. Ah. Arkadaşlar hadi bakalım. Tamam bir kere vuracağım, bir kere.
Ha, bir kere mi?
Evet, ben bir tane eşyayı alabildim. En çok eşyayı çıkan kazanır arkadaşlar. Ver.
Bir kere.
Al sen, sen gibi tam bir tane yapıştır. Ben şunu alamıyorum. Oha burası kırılmıyor. Tamam vurdum al. Sümeyye'nin tarafına.
Olmuyor.
Onu alamıyoruz. Tamam ben de bunları alayım. Azıcık fazla vurdum. Evet arkadaşlar. Çıkmıyor, yok çıkmıyor.
Almıyor. Yok, ben bunu alacağım ama. İnat et.
Bayağı bir kırdım arkadaşlar şöyle.
Aldım ben.
<laughs> Çok Sümeyye, Sümeyye çok fazla aldı ya. Allah gözüme sıçradı arkadaşlar.
Benim de.
Vurarken ben size gösteremiyorum galiba. Al. Şu böcek, şu böcek çok dışarıda, onu çıkartacağız.
Heh. Dur şunu alayım ben.
Ya Sümeyye çok nasıl, nasıl bu kadar çok topladı diye. Bir dakika oldu video.
Oy. Heh. Bak şurası şurası.
Çıkartacağım ben, çıkartırım. Arkadaşlar şunu aldım, bir oldum ben daha ya. Şöyle bir sürü tane daha var.
Bir tane daha vurayım. Bir tane daha.
Vur.
İki oldu.
Tamam, ben de alamazsın, çıkarmaz.
Çıkar mı? Yok, çıkmaz ki. Tam gözüme geldi.
Çıkarma. Çıkamıyor arkadaşlar bakın. Bir sürü buz parçası var arkadaşlar.
Oy.
Baya güzel bir video oldu arkadaşlar.
İnşallah toprak kızmaz. Toprak sıkın değil de annesi bayağı sıkın. Daha söküldü.
Tamam sıra bende.
Elini al. Al, alamam.
Vurup alacağım.
Vur al. Oy. <laughs> Buz yerine.
Çıkacak.
Of, buz gitti.
O arkadaşlar yıkıldı yıkıl.
Buz gitti.
Anam şurası kaldı.
Üç, iki, bir.
Hayır alacak ya.
<laughs> Of ya.
Aa tam çıkmadı. Hala da var demek ki.
İki, üç oldu. Üç. <laughs>
Sümeyye ben sen bir çeksene, ben alacağım. Çek şöyle.
Al kamerayla.
Görüyor musunuz arkadaşlar, çıkmıyor. Lan koptu.
<laughs> Örümceğin bacağı koptu arkadaşlar.
Örümcek değil bu, akrep de. Tamam neyse.
Akrebin bacağı kopmuş.
Ver.
Artık yapacak bir şey yok. Şurasını hemen. Şöyle. Ne zorlu bir şey.
Ben alacağım ki onu.
Aldım ki onu. <laughs>
Lan iyice koptu bu ya. At bunu. Sümeyye pardon.
Ben üç oldum. üçe bir gitti.
Arkadaşlar bak şöyle açtı. Kaç oldun? Oha üç oldu. Ay dört.
Ha, dört olmuş.
dört oldu arkadaşlar, ben de ikiyim.
dörde iki. iki fark var. Örümceğin kafa direkt çıktı o ya.
Aldım.
Bir dakika şunu şöyle bir bakayım.
Orada bir taş var.
Çıkmaz.
Ben, ben şu an üç dört.
Bayağı sıkıntı olacak.
Arkadaşlar bakın şurada toprak var arkadaşlar.
Arkadaşlar orada toprak var.
Size çok gözükmüyor ama.
Çok gözükmüyor ama gelecek.
Tamam neyse arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. O da gelecek.
Sıra bende miydi?
Hı hı.
Yoksa ha, bende mi?
Heh.
Sen eve giydiğinde ben de giyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar toprak beş yaşında.
Evet.
altı işte.
beş altı yaşında arkadaşlar toprakta. O yüzden biraz şey olacak. Üçüncü de toprak olsun arkadaşlar. O biraz erken geç geldi.
Evet toprağı da biraz kuru fasulye olarak sayabiliriz arkadaşlar. Buz yedim. Tadı çok iyi.
Arkadaşlar çıktı mı?
Çık.
Çıkma.
Çıktı.
Çıktı.
Buz da fırladı.
Aldım. Aldım arkadaşlar.
Bunun tadı çok iyiymiş ya.
Ama çok yemiş, hasta olur. Tamam arkadaşlar. Yazın hasta olacak ya çocuk. Toprak da bu arkadaşlar. Sümeyye bu. Bu da ben.
Kendimi bayağı hiç gösteremedim.
Hı hı. Gösteremiyorum.
KEREM bir de ben kırabilir miyim?
Tamam sıra sende zaten.
Şimdi toprak kıracak.
Toprak kuru fasulye arkadaşlar. O saat en son geldi. Çok vuramadı.
Kızım. Bunun içinde.
Toprak oynasaymış daha iyi olurmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Allah.
Arkadaşlar.
Şimdi bu yarış değil değil mi?
Yarıştı.
Yarış mıydı?
Evet.
Ben bunu aldım.
Hayır bunu alamadım da buzun içinde. Gerçi ben de bunu alamadım.
üç, dört.
Şöyle arkadaşlar.
Ben dördüm. Tamam ben tamam, tamam o kadar yeter.
Bu çıkmıyor ya. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Aldım zaten. Şöyle arkadaşlar ben dördüm.
Toprağı da, toprak da bunu kırsın.
Tamam. Sümeyye daha dört. Ben de dördüm.
Ben su uzaklaştım buradan.
Evet arkadaşlar, toprak biraz uzaklaştı. Şöyle yerde.
Şunu ben alayım.
Aldın sayıyoruz onu. Eşya kalmadı galiba. Hayır beş, dokuz, evet dokuz. Daha kalmadı değil mi?
Evet. bir, iki, üç, dört, beş aşağı.
Arkadaşlar
Seninki dört.
dört, dokuz tane koymuştuk zaten.
beş, dokuz.
Tamam neyse arkadaşlar birazcık.
Arkadaşlar bir de toprak vursun. Hadi hatırı gönlü olsun.
Ne bu?
Arkadaşlar.
Oy. Toprak sen biraz <laughs> git.
Lan. <laughs> Arkadaşlar toprak geliyor, kaçın.
Tamam arkadaşlar. Toprak yeter yeter bence.
Arkadaşlar birazcık yiyelim.
Evet yiyelim birazcık.
Bunu da yapayım.
Neyse arkadaşlar. Eşyalı e, bize lazım olanlar, şu oyuncaklarımı topluyorum arkadaşlar. Diğerleri zaten şey ot mot. Neyse arkadaşlar. E, benim olan bir tek çekicim var.
Kırdım mı ben? Kırdım. Ben kırdım mı?
Evet.
Burada mı kırdım şey?
Hı hı.
Hı hı.
Arkadaşlar e, toprak kazandı.
Ne kadar çok kırdım.
Arkadaşlar tamam hadi. E, şey kazandı şey işte şey.
Toprak çok iyi oynadı.
Sümeyye kazandı. Neyse işte kuru fasulye arkadaşlar toprak. O sonradan geldi zaten. Bay bay. Bay bay de arkadaşlara. <laughs> Şunun dibine bakın.